Şu anda e, elbiseleri vermek üzere geldiğimiz bir köydeyiz. Burası ada. Elbise dağıtmak üzere geldik ama muhteşem bir olayla karşılaştık. Dedik ki burada daha önceki hayatında Hristiyan olup da Müslüman olmak isteyenler var mı? Bunlar Müslüman olmak istediler. Muhteşem bir olayla şu an karşı karşıyayız. Ee, aslında yolumuzu da biraz kaybettik. Başka bir köye gidiyorduk. Ee, sonra nasıl oldu, öyle oldu, böyle oldu. Yolumuz bu köye düştü. Elhamdülillah iyi ki bu köydeyiz. Şimdi bu kardeşlerimizin ihtida merasimini gerçekleştireceğiz. Müslüman olmalarını inşallah hep beraber şahit olacağız. Biz de hayal etmiyorduk ama elhamdülillah Türkiye'den ta buraya belki de nasibimizde bu var. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Elhamdülillah. Şimdi İdris kardeşimiz size manasını söylesin de. Leysi. Leyla.
Bakuwadde Leila.
Name?
Laila.
Leyla. <laughs> Senin name?
Christine.
Kristin. Zeynep.
Zainab.
Zeynep oldu. <laughs> Elhamdülillah.
Petero.
Petro.
Peter.
Petro.
Oma, Umaru.
Ömer.
Umaru.
Umar. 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 On numara. Umar.
Williba.
Vilipa. Ebu Bekir.
Ebube.
Abubakari.
Abu Bakar.
Abubakari.
Abu Bakar. Bundan sonra Abu Bakar'sın, tamam mı? Beşiktaş'ta Abu Bakar var, biliyor musun? Bundan sonraki hayatlarında Müslüman olarak inşallah devam ederler. Allah-u Teala Türkiye'den yardım eden kardeşlerimizin sayesinde burada ihtida eden, hidayete eren, İslam'a eren kardeşlerimizin bütün ecri mükafatını inşallah bütün bağışçılarımıza, hayırseverlere yazsın inşallah.